Ben diyorum ki bir çocuk vegan yetiştirilirse abugat gibi çelimsiz bir şey olur.
Siktir git, siktir git, siktir git. Hayır abi. Prem ve Sita, Sita e, Gül Rose neydi öyle bir şey hesabının adı.
Bu arada Sita sağlıksız duruyor.
Hayır.
Kanka Sita harika bir ama bence çok sessiz, sakin. Bence o psikolojik olabilir.
Yayan olan Prem ve Prem ve Sita ve çok sağlıklı duruyorlar.
Ben çelimsizliğinden öyle.
Kadının yüzünden sağlık akıyor. Kadın Fransa'da yaşayan Prem, e, Sita ve şey Türkiye'de yaşayan olmayı.
Kanka sen vegan bile değilsin. Çocuğunu niye vegan yetiştirmek istiyorsun?
Kızın memesi yok.
Arkadaşlar ben et yiyorum da oldu mu amına?
Varsa olur mu?
Benim de yok ama onun kadar yok.
Et yemediğinden mi?
Türkiye'de et yiyenler bile gerizekalı. Et yemeyenleri düşün.
Evet amına koyayım. Kanka.
Benim anneannem e, her gün her yemekte et koyuyor. Şimdi benim çocuğum anneannemin evinde yemek yiyemezse psikolojik bu onu etkilemez mi?
Merak etme,
E sen anneannemin evine gidiyoruz çocuk yemek yemiyor.
Bilemez. Gitmesin. Anneannene saygılı olsun, etli yemek yapsın.
<gasps> Kanka yani veganlık aile bağlarına...
Hakkında bir bilgim var. Evet. Bulacağım onu. Bir tane kadın çocuğunu vegan büyütüyor. Çocuk yetersiz beslenme ve yetersiz gelişimden dolayı ölüyor. Hemen bulacağım.
Onlar memiş Sita ve e, Prem ve Sita büyümedi mi ya?
Ya siktir git amına koyayım ya.
Bir çelimsiz diyemezsin zayıf bir insana.
Çelimsiz.
Body shaming yapıyorsun. Demek ki hayvanlar ölmeden de oluyor.
Senin kızın Adana dürüm. Senin kızın Adana dürüm yemeyecek mi?
Yemeyecek. Ben, ben yiyeceğim.
Sen yemeyince hayvanlar ölmüyor mu?
Ben yiyeceğim, o kızım yemeyecek.
Vegan beslenmenin sağlıklı olduğunu söyleyen Maxime Lautier bir aylık bebeğini de vegan bir şekilde besledi ve bebek öldü. Bebeğini vegan beslenmesine bebeği öldüren...
Yalan. Sen onu
Belki çocuğun annesinden süt gelmiyor.
çocukluğundan. Ya dediğin zaten ilk
Sus artık.
Bir de...
Ondan sonra... E...
Ya onun da bir hayatı var, o da yaşasın öyle.
Kanka o süt gitmiyor.
Senden gelen süt kadar mı süt geliyor hayvana bak.
O süt gitmiyor. O hayvan dinde duruyor. Nenemi görünce koşuyorlar.
Hayır.
Hayır, hadi bakayım.
Abi çocuğun hakkı.
Kanka hayvanlar psikolojikmen bağlanamıyorsa o zaman öyle de bilirler.
Öyle bir şey demedim ben.
Öyle. Boyayalım mı?
Tavuğun içinde civciv olmayan hangi yumurtası ya?
Yediklerimiz.
Ya yedi.
E, vegan olmak dünyaya böyle sağlıklı işte ne bileyim sektörleri falan kurtarma falan ya.
Ben de açıklamamı yapacağım.
Dünya iyi olsun işte hayvanlara zarar vermeyelim, ekolojik denge sistem mesela. İneklerin osuruğu ozon tabakası.
Kanka ineklerin osuruk kadar küçük bir şey. Bizim yaptığımızda
Gerçekten ben de senin çocuğun beni beni şey yaptım.
en başında bu kadar seri.
Bu arada Emine vegan değil diyor ki çocuk ben pirzola alayım çocuğum vegan olsun. Ben ona
Ben çocuğumun karşısına o yapıp çapış yemiyor, çocuğum da yemesin diyor.
Aynen öyle diyorum. Ben normal süt.
Bitti.
Çok özür dilerim Hazal. Gerçekten seni özür Özür dilerim. Ben de çok özür dilerim.
Rahatsız edici derecede devam eder ya, onu yapıyorum şu an. Rahatsız olana kadar devam edeceğiz.
Ee, şey... Um... Aa bak şimdi.
Yes.